Oy ablasının gülü kız çok küçük, bunlar daha çok küçük.
Havvanur günler sonra stüdyoya geldi ve adeta yer yerinden oynadı. Murat yeni bir sevgili bulmuş ve Didim'e gitmişti. Havvanur bugün apar topar baba evi Kemal Bey'in, Esef Bey'in evinden kalkarak İstanbul'a stüdyoya geldi. Ve işte o stüdyoya geldikten sonra Murat nedense stüdyoya gelmemişti ve bu araştırıldı. Murat'ın yeni bir kadınla beraber olduğu ve onun arkasından Aydın Didim'e gittiği anlaşılmıştı. Ve şok eden görüntüler bununla birlikte başladı. Havvanur bugün stüdyoya geldikten sonra bir takım itiraflarda bulunmuş ve stüdyoyu çok özlediğini dile getirmişti. İşte Songül Karlı ve Uğur Aslan'la birlikte stüdyoya gelen Havvanur adeta Murat hakkında öyle şeyler açıkladı ki zaten bildiğiniz üzere Havvanur Karaman'da Esef Bey'in yanında baba evindeydi. Ama Murat stüdyoda şimdiye kadar, ama ta ki bugüne kadar. Murat bugün stüdyodan çıkmış gitmiş ve bir daha da geri gelmemişti. Ve işte Havvanur Murat'ın nerede olduğunu bir bir açıkladı. Çünkü sosyal medyasından yaptığı paylaşımlar adeta Murat'ı ele vermişti. Murat'ın Aydın Didim'de birlikte olduğu bir kişi var dedi. Ve o birlikte olduğu kişi inat, ben de Murat'tan boşanmayacağım dedi ve işte o bayanları da bırakmayacağım dedi. İşte şok eden gelişmeler karşımızdaydı. Ve Havvanur artık stüdyoda olduğuna göre Murat bir daha stüdyoya gelmeyeceğe benziyor.